En güzel günlerimin üç melun adamı var. Ben sokakta rastlasam bile tanımayayım diye en güzel günlerimin bu üç melun adamını yer yer tırnaklarımla kazıdım hatıralarımın camını. En güzel günlerimin üç melun adamı var. Biri sensin, biri o, biri ötekisi. Düşmanımdır ikisi. Sana gelince yazıyorsun, okuyorum. Kanlı bıçaklı düşmanım bile olsa, insanın bu rütbe alçalabilmesinden korkuyorum. Ne yazık. Ne kadar beraber geçmiş günlerimiz var. Senin ve benim en güzel günlerimiz. Kalbimin kanıyla götüreceğim ebediyete ben o günleri. Sana gelince sen o günleri satıyorsun. Günde 10 kağıt, bir çift rugan papuç, sıcak bir döşek ve 300 papellik rahat için. En güzel günlerimin üç melun adamı var. Biri sensin, biri o, biri ötekisi. Kanlı bıçaklı düşmanımdır ikisi. Sana gelince
Çok özledim seni.
düşman bile değiliz.